Herkese yeniden merhaba. Bu derste arttırdığımız ilmekleri nasıl azalttığımızı göreceğiz. E, artı belki birkaç küçük tüyo da ekleyebilirim. Şimdi ben burada e, bir önceki videoda çizmiştim zaten, arttırmayı yapmıştım. İki tek bir çifte kadar bir arttırma yaptım. Bunun şeklini çizdim. Nasıl arttırıyorduk? İki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift. Şimdi nasıl arttırıyorsak öyle azaltacağız. Burada e, benim arttırmam nereye kadar olmuş? bir, iki tek bir çift yapmışım. iki tek bir çift ile arttırmayı yapmışım. Peki azaltmayı nasıl yapacağım? Azaltmayı da bu sefer iki tek bir azalt. Bir sırayı böyle yapacağım. Bir sonraki sırayı nasıl yapacağım? Bir tek bir azalt. Şimdi uygulamalı olarak bakalım nasıl azaltma yapıyoruz. Elimde görmüş olduğunuz örgüyü ben üç tek bir çifte kadar arttırmıştım. Şimdi bunu azaltalım. İşaretçimi yine koyuyorum arada, olmazsa olmaz. üç tek bir çifte kadar arttırma yaptıysam bu sefer üç tek bir azalt ile azaltmamı yapacağım. Yapalım. bir, yanındakine geçiyorum. iki, bir yanındakine geçiyorum. üç. Şimdi azaltma yapacağım. Azaltmayı nasıl yapıyorduk? Yandaki ilmeğin bir kanadı, onun yanındakinin bir kanadından alıyorduk. Üzerine dolayıp çıkartıyorduk. Bir kez daha dolayıp tekrar çıkartıyorduk. Bir kez daha yapalım. bir, iki, üç, yanındakinin azaltmasını yapalım. Bir daha yapalım. bir, iki, üç, bir tane azaltma yapalım. Bir daha bir, iki, üç, bir azaltma yapalım. Son iki tane mi kaldı? bir, iki, üç ve azaltması. bir, iki, üç ve azaltması yapabilirsem azalttım. Örgümün kıvrıldığını görebilirsiniz. Ee, normalde yani çok nadirdir arttırmalardan sonra hemen azaltmaya geçilmesi. Arada birkaç sıra mutlaka, e, her örgü için geçerli değil tabii ki ama arada birkaç sıra mutlaka dümdüz örülür ki örgü bir şeye benzesin, hemen arttırdığınız gibi azaltınca bir garip olabilir. Şimdi e, üç tek bir azalt yapmıştım. iki tek bir azalt yapacağım. bir, iki, bir tane azaltıyorum. bir, iki, bir tane azaltıyorum. bir, iki, bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. E, çiftlerde yani arttırmalarda ne demiştim? Genellikle demiştim bir tek bir çiftle başladığınızda sıra sonuna geldiğinizde hep çiftle biter demiştim. Burada da eğer e, arttı yani eksiltmelerinizde de eğer benim gösterdiğim şekilde eksiltiyorsanız, farklı bir sayı değişikliği yapmıyorsanız arada hep azaltmayla bitecektir. Eğer bir yerde bir hatanız varsa bu sona geldiğinizde azaltmayla bitmediğinde hata yaptığınızı anlayabilirsiniz. Şimdi ben ne yaptım? İki tek bir azaltma sıra sonuna kadar geldim. Buradan sonra ne yapmam gerekiyor? Bir tek bir azalt yapmam gerekiyor. Ondan sonra da hep azaltma yaparak bu sırayı kapatabiliriz. E, onu da gösterelim. Şimdi bu sırayı bir tek bir azalt ile tamamlayacağım.
Birkaç tanesini göstereyim. Bir tek, bu ipi yürütüyorum içinde. Bir tek, bir azalt, bir tek, bir azalt. Örgümün ağzı iyice kapanmaya başladı. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi artık on iki tane ilmeğimin kalmış olması lazım. Sayalım. Nereden başlayalım? Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmeğim kaldı. Buradan sonra artık e, hani sihirli halka yaptıktan sonra her ilmeğe çift batıyorduk ya, on iki tane ilmek elde ediyorduk. İşte burada da her iki ilmeği azaltacağız. Yani bütün ilmekleri teker teker azaltacağız. İşin de doğrusu. Onu da yapalım. Hemen azaltmayla başlıyorum. bir. Şimdi burası kapanacak iyice. Örmekte zorlaşacak. Küçük örgüyü örmek çok daha zor. iki. İçine tabii silikon koymadığımız için böyle bir garip oldu. üç, dört, son iki tanesi, beş ve altı. Şimdi buradan sonra yapabileceğimiz başka bir şey yok. Çünkü örgü kapandı. Burada örgümüzü bitirebiliriz. Peki bunun içine keşke silikon koysaydım ya. Ee, peki buradan sonra burayı nasıl kapatacağım? Onu da hmm, onu da göstereyim. Onu da göstereyim ama önce içine birazcık silikon doldurayım. Ondan sonra göstereyim. Çünkü böyle hiç anlaşılmıyor ne oldu. Birazcık silikon doldurdum ve şöyle bir e, tam top gibi olmadı. Çünkü buradan hemen azaltmalara geçtik. Şu eninde bir arttırma yapmadık. Ama biz buna bir top diyelim. Topumuz oldu. Şimdi bunun e, şu ağzını nasıl kapatacağız? Şurada bir delik oldu. Nasıl bu hale getireceğiz? Önce makasımla şöyle şu kadar kesiyorum. Ardından bunu çıkartıyorum. Şeyden kurtulalım. Şu kırmızı ipten. Bunu da nasıl çıkarttığımı göstereyim. Çok da ekstra bir şey yapmıyorum. Bunu normal çıkartıyorum. Şimdi böyle çektiğinizde gelmiyorsa benimki gelmedi. Koptu. Şöyle kesin ve burasını içeriye sokun. İpi de kaybettik. Şimdi bunu ne yapacağız deliği? İğneye hemen geçireyim. Bir buradan, bir yanından, bir kanadından ama. Bir onun yanından, bir daha onun yanından. Şöyle bir kanadı V vardı ya, o V'lerin yukarıda kalan kanadını alıyorum. Bir daha onun yanından. Bitti mi bütün kanatlar? Bir tane kalmış galiba şurada. Bir de onun yanından aldım. Ve şu ortalarından batıp karşıdan bir yerden çıkıyorum. Ve burayı da kapattık. Hem de çok güzel bir kapatma yaptık bu sefer. Yani birçok yaptığımdan daha güzel oldu. Bu da böyle bir top oldu. Şimdi size e, eksiltme ve arttırmalarla ilgili bir tüyo vereceğim. Şimdi burada hayal gücünüzü kullanmanızı isteyeceğim sizden. Bir tane top yapacağız. Bu topu nasıl yapabiliriz? Öncelikle e, şöyle bir sihirli halka yaptığımızı düşünelim. Bunu arttırdık, arttırdık. Bence bu kadar arttırma yeter. Sonrasında artık bunu düz öreceğiz. Düz örmekle birlikte bu yukarıya doğru çıkacak.
İçine silikon koyduğunuzda bu düzlük gidecek ve şöyle bir hal alacak. Düz çizdim orayı ama düz ördüğünüzde bu örgü bu hale gelecek. Birkaç sıra düz ördükten sonra artık burada arttırma yaptığınız kadar burada azaltma yapacaksınız ve tekrar altı x'e düşeceksiniz. altı x ile başlamıştınız ve bir top elde edeceksiniz. Tarifleri kafama göre nasıl çıkarttığımı soruyordunuz. İşte mantık bu. Yani bir taraftan mesela bir ayak yapıyorsunuz. Ee, bir ayak yaptınız şöyle diyelim. Ortası zincirle başladığınız bir ayak. Ayağı büzerken Nene ve Dede, Dede videosunda bunu görmüşsünüzdür. Ayağı büzerken öncelikle ayağı ikiye böldüğümü düşünüyorum. Ya da dörde böldüğümü düşünüyorum hatta. Bu kısmı bilek için ayırıyorum. Bu kısmı da burun olarak, ayakkabının burnu olarak ayırıyorum. Buraya kaç tane azaltma yaptıysam buraya da o kadar azaltma yapıyorum. Buraya kaç arttırma yaptıysam buraya da o kadar arttırma yapıyorum. Yani işin birazcık simetrik olması gerekiyor. Bir armut yaptığınızı düşünün. Şimdi armut dediğimiz şey şöyle bir şey. E bunu ikiye böldüğünüzü düşünün hayali olarak. Şimdi buraya yaptığınız bir arttırma var. E bunun böyle gelmesi için belli bir sıra boyunca burayı düz örmeniz gerekiyor. Sonra şuradan hafif bir tombikleşmiş. Demek ki burada birazcık arttırma yapmanız gerekiyor. Arttırma yaptıktan sonra belli bir yeri tekrar düz örmeniz gerekiyor. Sonra yavaştan azaltmalara geçiyorsunuz. Eğer azaltmaları birden yaparsanız, yani beş tek, dört tek, üç tek, iki tek, bir tek şeklinde örgünüz bir anda büzüşecektir. Ama şöyle ayıralım, şöyle ayıralım. Ama e, mesela beş tek bir azalt yaptınız. Şöyle göstereyim. Şöyle bir sıra oldu. Belli bir sıra düz örün. Mesela üç sıra. Sonra dört teke düşürün. Birkaç sırada öyle örün. Sonra üç teke düşürün. Birkaç sırada öyle örün. iki teke düşürün. Birkaç sırada öyle örün. Yani belli bir formu vermek için arttırma azaltma yaptıktan sonra belli bir süre düz hiç arttırma azaltma yapmadan örmek zorundayız. Bu da tarifleri çıkarmada bize oldukça yardımcı olacak bir yöntemdir. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, Instagram'da yaptığım çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.